Hiçbir şey yok mu? Zaten minicik ev, illa bulacağız yani. Oley. Mi. Haritaya bakalım. Tamam, doğru yere gidiyormuş. Oley. Tesadüfen oldu. Hatırladım nerede olduğunu. Şu, şu anda hatırladım ama. Kapının önünde. Şurada bir şey var mı diye bakayım.
Aha burası işte.
Tamam. Hatırlıyor musun? Orayı biz şey sanıyorduk Gamze. İşte oyunun en iyi filmi arkadaşlar bu. Bunu almadan.
Zaten bulduğu zaman tek tek falan buluyorsun bunu böyle.
Evet, üç tane falan oluyor genelde. Şurada bir şey var. Bir not oluyordu. Aldım mı ben onu? Almışım. Şurası arkadaşlar gideceğimiz yer. Burası. Evet. Şimdi bununla biz bir yarım saat uğraşalım. Bütün renklerin aynı olması gerekiyor.
Bütün renklerin aynı olması değil. Bütün uç, uçların.
Ya işte şu uçta, uçtaki renklerin şu ortadakiyle bir aynı olması gerekiyor.
Yavrum yine gösteriyor. Ben seni yerim ya.
Aa, ne malım, neyse.
<laughs> Tabii böyle bir olay var. Birini de çevirdiniz mi diğerleri de.
Evet.
Hele ortada coşuyor yani. <laughs>
Evet, pek hoş olmuyor o yüzden. Yanlış yaptım gördüğünüz üzere.
O da haklı.
Şimdi. Böyle başlıyor diye hatırlıyorum çünkü de ondan. Üçünü tutturup birini tutturamadığınız zaman böyle deliriyorsunuz işte. İki masa! Niye böyle bir şey yaptım ben şimdi? Neyse. Oley! Whee! Bak sarı oldu. Buradan başlıyoruz diye hatırlıyorum ben. O açıdan. Buradaki teorimi şey yapacağım.
Ama canım onu iki kere çevirirsen.
Bir tanesini hiç döndürmüyorsun diye hatırlıyorum ben. Birini bir kere, birini iki kere, birini de üç kere döndürüyorsun diye hatırlıyorum. O zaman altı olmuyor mu?
Tamam.
Yo, evet altı oluyor galiba.
Dört ama.
Bak bunu bir kere çevirsen.
Şunu.
Hayır, onun üstündekini.
Bunu.
Hani ilk başta başlamamız gereken yer.
Bir kere mi?
Bir kere çevirsen diğerini sonra şey yap.
Bunu.
Hayır, alttakini. İşte o alt değildi ama olsun. Olsun yani, yani artık yapacak bir şey yok.
Evet. Oley. Açtım lan. <laughs>
Kaç kere döndürdün?
Dört. Tamamen tesadüfen açtım. Neyse, gördünüz siz kombinasyonu. O yani. İşte bur burası kapı. Neyi açılıyor diye sormayın bana. Bana da kimse sormayın. Orası kapı.
Oh yeah. O zaman aşağı inelim.
Oyunun en güzel bölümleri, evet. <laughs>
Evet. Çok çok eğlenceli burası hakikaten. Mourners, Mourners diye merak ediyordunuz ya, işte burası Mourners. Çok, şimdi bitti, çok eğleneceğiz.
Ay.
Süper kaçırdım ama, süper kaçırdım. Ama çok hızlıydı. Aa, daha da geziyormuş. Şş, gel bakayım. Şimdi o...
Burada Spirit Stone var ama taşıyamayacağız onu zannedersem.
Evet, Stone...
Hatta şuradaki Spirit Stone olmalı.
Spirit Stone değil o ya, şey. Mirror Stone.
Stone Mirror.
<laughs>
<laughs> Ortaya karışık.
Ama demek istediğimizi anladınız siz yani.
Evet. Burada da böyle bir taş varmış. Neymiş o? Ay çok üzülüyorum ben buna.
Birisi lütfen beni bulun.
It's fine.
Bu e, kötülük geldiği sırada aşağı saklanmış.
Yalnız olmak istemiyorum. Buradayım. Buradayım. Daraki.
Biri, biri beni bulsan. Ah.
Gitti.
Taskete kure. Oh shit. Type on dört. Arkadaşlar burası e, biraz
Ay orada adam var gibi duruyor.
burası oyunun sonu. <laughs> Şu kısım oyunun sonunda.
Spoiler. <laughs>
Yani ama oraya geçemeyeceksiniz tabii ki. Çünkü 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 beceriksizsiniz.
Daha oyunun sonuna gelmedik.
Çünkü beceriksizsiniz. Oradan atlayamayacak kadar eziksiniz. Ayrıca oradaki şeyi alsaydım keşke.
Oradaki şeyi alıp da açsaydın.
Neyse fark etmez. Ruh! iki yüz elli tane böyle yer geçti. Hiçbirini böyle açıp bakmadı.
İşte oyunun gerizekalılığı.
Hiçbirini hem de. Şimdi çok güzel bir sahne geliyor.
Ama aslında bir şey arıyor ya diyeceğim ama oyun boyunca bir şey arıyor zaten, o da saçma olacak.
Yani. Evet arkadaşlar. Yas tutanlar. Mourners.
Şok! Gördüğünüz gibi sizi göremiyorlar arkadaşlar el yordamıyla.
<laughs> elliye elliye.
Duyuyorlar daha doğrusu.
Ses çıkarmaman gerekiyor.
Evet. Yani sesle alakalı.
Bunun te- taktiği şu. Burası dar alan gerçi. Ama nasıl yapabileceğimi bilmiyorum ama bir taktiği var bunun. Koşmadan ilerleyeceksiniz. En baştaki taktik bu. Gerçi her türlü buluyorlar sizi de. Geri zeka. İşte salak.
Böyle de gerizekalı. Bir de onun gitti ya.
Çok da gereksiz bir şey aldım ayrıca.
Tavsiyem mutlaka güçlü bir şey kullanmanızdır.
Ah.
Ve kaçırdım. Bu arada çektikten sonra hemen yok olun yani ortadan. Hemen yok olun, yoksa böyle yapıyor işte. Evet, evade burada işte çok işe yarıyor. Anahtarı da aldım. İşte şu hareketi yapıyor. O yüzden ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi böyle geldiniz ya. Nerede o herif? Nerede lan?
Orada şey oynaşıyordu o duvarda.
Orada geçti.
Duvarda.
Nerede?
Bak orası.
Ha. Şimdi bu adam böyle geziyor. Onu bekleyeceksiniz. O adam bir süre sonra kafasını yan döndürüyor. O zaman Fatal Frame şansınız oluyor. Şimdi döndürecek kafayı.
Bence Blast'a Blast'la çak yani.
Evet. Şimdi kafayı döndürecek birazdan. Sağ mı sola mı bilmiyorum gerçi ama. Döndürdü. Çekip kaçın yani. Fazla da kaçmayın.
O sana dokununca ölüyor musun?
Ya çok kötü götürüyor. Çok böyle kaçacaksınız arkadaşlar. Evet. Çok çok götürüyor bunlar. Acayip götürüyorlar. Bence sola dönecek.
Süpersin.
İyi işte böyle. Ne oldu? Ne oldu?
Bir tane daha yok mu ondan ya?
Bir tane daha olması lazım.
Evet, iki tane vardı zaten.
O kaçtı, korktu bizden. O kadar süper öldürdük ki onu.
Evet, bence de.
Öldürdük derken hani böyle öyle. <laughs>
Eee...
Exhaust ettik.
Awkward silence. <laughs> Evet tamam.
Başka da bir şey yok burada herhalde. Anahtarı da aldık zaten, değil mi?
Hmm.
Oh yeah, gidebiliriz. Çekip gidin.
Aa, yerimi kaptı.
Ee, sabahtan beri sen yatıyorsun.
Rusty. Şimdi arkadaşlar Kurosawa'ya geri döneceğiz. Değil mi? Anahtarı aldık çünkü. Değil mi?
Evet, Mayu, Mayu'yu kurtaracağız.
İşte en nefret ettiğim durum şu. Ve bunu her defasında da yiyorum ben. Ananı satayım.
Kucağına atladı gördüğünüz gibi. Ve süper yakaladı.
Ya.
Ben diyorum neden azıcık gitti.
Blast'ı kullan, Blast'ı.
Öyle yapacağım zaten. Ama nereden geleceğini şey yapamıyorum şu an. Ha, geliyor. Bu çok karizmatik bir hayalet aslında ya.
Bizi özlemiş arkadaşlar. <laughs>
Evet. <laughs> iki bin yedi yüz otuz beş puan aldım.
Neden? Nedeni çok açık. Çok boğuyorsun insanları. Çok kötü bir espri yaptım. Çok özür dilerim.
Yok olma. Allah'ım ya.
Dibimden gelecek, dibimden gelecek.
Ya son shot var ya, koyacağım yani. Ya. Son olmadı ayrıca, çok üzüldüm şu an. Ağlama be. Oradan geliyor.
Vay.
Vah. Hoşça kal. Hiç sevmedim seni zaten. You suck.
Allah yok ya.